Ya dolar iniyor çıkıyor, ne düşüneceğim? Cumhurbaşkanı ne dedi? Cumhurbaşkanı dediler ki ya konuşma, her konuştukça dolar yukarı çıkıyor, doğru mu? Bilerek aksine konuştu, doları yukarı çıkardı değil mi? Şimdi bir gecede dolar aşağı indi. O gece ben Ziraat Bankası Genel Müdürünü televizyonda seyrediyorum. Halk bir milyon dolar para bozdu. bir milyon dolar. O gece Ziraat Bankası Müdürünü canlı seyretti. Dedi ki bir milyon dolar. Ya bir milyon dolarla hiç bu para düşer mi? Ya düşmeyeceği kesin. Artık halk gece saat on ikide nasıl para bozduruyor? Ben bunu anlamıyorum.
İnternetten bozmuş.
Yalan, yalan. Hiçbir, hiçbir bir saniye, bir saniye bitir, kesme lafımı. Şimdi bütün Vakıfbank, Halkbank, Ziraat Bankası elinde bir lira döviz kalmadı. O gece hepsi sürdüler piyasaya. Ne yaptı? Bir gecede bütün bankaların parasıyla para düştü aşağıya. E ne oldu şimdi bankalarda para kalmayınca ne yaptı? Yalandan yere dedi ki size şey garantisi veriyorum. Çünkü bankaların elinde daha döviz kalmadı. Halktan parayı çeksin diye. Ne diyor? Altının, altınınızı da getirin. Ya bizim altınımıza, yatak altındakine, sokak altında hepsine göz dikti. Ya devleti devlet gibi değil şirket gibi yönetiyorlar.
Zaten söylemiştim.
He, zaten kendisi söyledi ki şirket gibi yönetmek. E şirket gibi yönetirsen hiçbir baba evde şirket olur mu? Bir baba çocuğuna şey, şirket mi yapar? E sen niye şirket gibi yönetiyorsun? Benden kar kazanmaya çalışıyorsun. Benim sırtımdan kazanma. Bir Maliye Bakanı çıkıp da der mi ki dolar düştü, burada küçük esnafımız çok zararlı oldu. Ya sen küçük esnaf bir de kanun çıkartırsın, gene büyük zenginleri koruyorsun. Yani hep küçük esnaf. Ya kendileri söylüyor küçük esnaf, bunu Maliye Bakanı söylüyor. Gözlerime bakın, küçük esnaf mahvoldu. E mahvolduysa niye mahvedilsin? Buna önlem alsana ya. Sen niye madem yalandan yere konuşa konuşa doları yukarı çıkardın, ondan sonra bir gecede vız aşağı indirdin onu. O kadar bankaların parasını da serdin piyasaya, bankalarda bir lira kalmadı. Ondan sonra da döviz korumasına para doldurmaya çalıştın, kasaları dolsun. Bu nasıl bir iş ya? Hiçbir dediğine inanacak halleri yok ki bunları. Türkiye'nin neresi doğru? Soruyorum size, neresi doğru? Ya şimdi dolar, dolar kardeşim. Madem öyle, niye köprüleri dolarla ihaleye veriyorsun? Madem öyle ya bir köprü Türkiye Cumhuriyeti, bak şimdi benim karayollarında arkadaşlarım çalışıyor. Diyor ki hiçbir ihale, ara yol ihalesi alan firma yolu tam olarak tamamlamıyor. Karayolları gelip bunu yapıyor, karayolları teslim ediyor. Ama ya bu hem para veriyorsun adama, yolu yapmıyor. Aynı Ankara Belediye Başkanı'nın yaptığı gibi Melih Gökçek'in. Melih Gökçek üç defa bir yere şey, ihaleye vermiş, üç defa para vermiş ama halen daha bir çivi çakıldığı yok oraya. Ya üç tane şirkete para ver de bir çivi çakılmasın. Artık bunun güveni kalmadı. Güvenmiyor, kimse güvenmiyor. Ya şimdi sen başındaki adama güven. Sen bir belediye başkanına hırsız demedin. Ne diyorsun ki? Metal yorgunu. Ya vatandaş ne anlar metal yorgunu nedir? Ben hala bilmiyorum metal yorgunu. Metal mi taşıyamıyoruz? Nedir bu? Hırsızsa de ki hırsız. Hiçbir hırsızın hakkında siz Türkiye'de dava açıldığını gördünüz mü? Hangi AK Partili hakkında hırsızlık yaptı da buna dava açıldı? Bakan Pekcan Kocası sattı şeyleri devlete sattı. Yolsuzluk oldu. Millet elli liraya verdiği şeyi, temizlik malzemesini o yüz liraya devlete verdi. Pekcan hakkında bir soruşturma duydunuz mu? Yok. Melih Gökçek hakkında bir soruşturma duydunuz mu? Yok. İstanbul Belediye Başkanı hakkında duydunuz mu? Yok. Ya hiçbir şey hakkında yok. Ya bir hırsız hakkında da bunu da çıkar da mahkemede de ki abi hırsız ya. Bir AK Partili hırsız gördünüz mü? Yok. Nasıl oluyor bu ya? Bu devletin parası gidiyor gidiyor bir tane hırsız yok. Yalan mı söylüyorum ya şimdi? Ha şimdi ne yapalım? Ondan sonra çıkmış. Ya bir bakan çıkıyor televizyona. Türkiye'de değil toplam P K K'lı sayısı yüz elli. Bir hafta geçiyor aradan Cumhurbaşkanı çıkar beş yüz elli tane P K K'lı İstanbul Belediyesi'nde. E, bakan çıkar beş. La hani yüz elli idi bu? La sizin hangi lafınız doğru ya? Bunu ben mi yaptım? Türkiye'de çok cahil var. Yasama, yürütme, yargı diye bir organ vardır. Belediye anayasal bir kuruldur. Senden belge ister. Getir bana temiz kağıdını, adli sicil kaydını getir. Alayım seni işe, doğru mu? Sen bunu nereden alırsın? Belediyeden alamazsın bunu. Alacağım bunu İçişleri Bakanlığı'na, Adliye Bak, Adliye Adalet Bakanlığı'ndan. E gitmiş almış gelmiş adam. Ben şimdi adam belgeyi getirdikten sonra ben onu işe almasam adam der mi demez mi ki, vermez mi bana mahkemeye ki ben sana getirdim niye bana almadın işe? O zaman ben suçlu olacağım. E siz belgeyi ver ben almayayım. Yok böyle bir şey.
Bize bunları Allah yaptırıyor dedi.
Kim dedi onu?
Süleyman Soylu.
Allah mı yaptırıyor?
Bize bu yaptıklarımızı hep Allah yaptı.
Tövbe. Tövbe haşa, tövbe haşa, tövbe haşa. Öyle bir şey olur mu? Allah hiç kötü yaptırır mı? Allah hiçbir şey kötü yaptırır. Şeytan yaptırır. Şeytan kötülük yaptırır. Allah kötülük yaptırmaz. Allah hep iyilik yaptırır. Şeytanı serbest bıraktı ama melek verdi insanlara ki ya bu meleklere uyun siz, şeytanlara uymayın. E bunlar hep şeytana uyuyor. Meleğe uyan bir tane yok ki. Anladın mı?
Bu doların inişi çıkışı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bakın, bakın ben esnafım.
Neler oluyor?
Geçtiğimiz hafta pazartesi günü iki bin beş yüz dolar senedim vardı. Sabah son günü de on yedi altmıştan dolar aldım. O gece e, Sayın Cumhurbaşkanı açıklama yaptı. Dolar bir sonraki gün on iki liraya düştü. Benim sadece o senetten on beş bin T L zararım var. Sadece benim o senetten. Benim paramı kimden alacağım? Benim param kime gitti?
Kime gittiğini düşünüyorsunuz?
E, kime? İşte o gece kim doları bozdurup yarın tekrar almışsa benim param oraya gitti. Hakkımı helal etmiyorum. Hakkımı hiç kimseye helal etmiyorum. Benim on beş bin liram nerede? Nerede benim on beş bin lira? E, senedi ödemeyip şey mi, e, sahtekarlık mı yapalım? Yani ne yapalım? Ödedik. Namuslu bir şekilde ödemeye çalıştık. on yedi altmıştan doları aldım, ödedim. Bir gün sonra dolar düştü on iki T L'ye. on beş bin liram gitti. E, ben kimden alacağım paramı? Boşa konuşuyorlar. Hep algı yapıyorlar. Algıdan başka bir şey değil. Dolar bugün yine on üç buçuğa çıktı. Yarın haftaya bakarsınız yine on beş on altı gider.
Bir güven var mı?
Ben şahsım adına yok. Ben ticaret yapıyorum. Ben yani yok maalesef. Sonraki gün alınan dolara baktığınız zaman aynı insanlar sonraki gün yine dolar alıyor. Adamın varsa atıyorum on trilyonu, yarınsı gün on beş trilyon parası cepte. E bizim paramız demek ki onların cebine gidiyor. Hakkımı helal etmiyorum.
Siz konuşmak istiyor musunuz? Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi dinledim konuşmalarınızı.
Ya benim sorularımı ben tekrar sorayım size isterseniz. Bu doların inişi çıkışı şimdi tekrar çıkışa geçti biliyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi o konuda pek fazla bir şey düşünmüyoruz. Bu bir siyaset, bir politika. Türkiye'yi idare etmek kolay bir şey değil tabii. Yalnız bizde değil, dünyada var bu konular. Tabii ki vatandaş zor durumda olanlar var. Buna da katılıyorum. Ama işte alternatif, alternatif yok gibi.
Neyin alternatifi yok?
Mesela diyoruz ki bu hükümet gitsin deniyor. Gitme gittikten sonra ne olacak? Onu düşünenler.
Başka kimse yok mu bu ülkede? Bir Allah'ın kulu yok mu yönetecek?
Ben kendi, ben kendim görüşümü söylüyorum. Maalesef yok. Bundan çok çok daha kötü olacağına da inanıyorum. İsmim gibi inanıyorum.
Neden böyle bir düşünceye kapılıyorsunuz? Ne sizi buna itiyor?
Çünkü yetenekli insanımız yok. Yetişmemiş. Yani Türkiye'de insana yatırım yapılmamış bu zamana kadar. Her gelen tabii ki kendi insanını koruyor. Cebini dolduruyor. Halka hitap etmiyor. Mesela örnek verelim İmamoğlu'ndan. İşte şu kadar işte e, tula yedime para vereceğim, maaş vereceğim, su parasını işte şöyle yapacağım deyip oy aldı ama hiçbirini yapmadı.
Ne yapmadı mesela?
Yani bahsettiğimiz suyu ucuzlatmadı, pahalattı. Biletleri, öğrenci biletlerini ucuzlatacağını dedi, ucuzlatma, pahalılaştırdı.
Siz nereden biliyorsunuz?
E, takip ediyorum. Nasıl, nereden biliyorsun?
Ama ucuzlattı.
Burada yok canım, ne ucuz?
Ya annelere, kadınlara bedava e, ulaşım sağladı.
Ablası, onları tevede kulak, onları tevede kulak. Yani o söylemiş olduğu taahhütleri, vermiş olduğu taahhütleri tutması lazım. Yalnız İmamoğlu için değil, hepsi için, herkes için söylüyorum ben bunu.
Mesela Recep Tayyip Erdoğan da verdiği taahhütleri tuttuğunu düşünüyor musunuz?
Ben Recep Tayyip Erdoğan yüzde seksenini yapmıştır.
Hepsini yaptı mı?
Ciddi bir adam, düzenli bir adam, dediğini yapan bir adam. Ben öyle görüyorum. Adam gibi adam diyebiliriz. Bizim görüşümüz bu.
Düşünemiyoruz ki bir şey.
Ben söyleyebilir miyim?
Saçma.
Açık açık söyleyeyim. E, dolar çıktı, zamlar arttı. Ama dolar düştükten sonra zamlar düşmedi. Yani insanlar hala fırsatçılığı savunuyor yani.
Sizce o gece doların düştüğü gece on sekizden on bire indiği gece neler oldu? Var mı bir fikriniz?
E, insanlar umuda bağladı kendini zamlar düşer diye ama düşmedi. Dolara yatırım yapanlar çok sevindiler bizzat kendileri.
Aynen herkes.
Ama marketlerde fiyatları görünce de niyeyse laf ediyorlar işte marketlerde zam var, o şu bu var. Ama dolar borcu olanlar da tabii bir, bir nevi üzüldüler dolar çıktığı zaman. İktidar e, günübirlik yaşıyor. Çünkü ha bugünü kurtardık, bugün halktan laf yemeyeceğiz, geçti tamam. Yani linç yemeyeceğiz diyorlar. Ondan sonra dolar çıkıyor yine, yine hallederiz. Yani bir kere düşürdüler ya yine halk yine umut eder, yine düşürürler, beklerler diye ama çok bekler halk diyor. Kısacası e, gençlik yani ön göremiyor yani önünü göremiyor artık yani da. Ha sadece dolar bakımından değil yani komple bu Z kuşağından bahsedeyim sana. Z kuşağı artık göremiyor yani. Bir gelecek göremiyor kendinde. Üniversite bitiren bile kalkıp gitmiş kurye olarak çalışıyor yurt dışında. O kadar senelerini veriyorlar. Kalkıp üniversiteyi bitiriyorlar. O kadar umutla bağlıyorlar.
Ama iş sahibi olamıyorlar. Herkes yine aç, yine açıkta. Yani biz her halimize yine şükredelim. Bizden daha beterleri de var yani.
Devletimizin arkasında duracağız. Yani sonuçta doların çıkması ve inmesi e, şu anda Türkiye gele, e, Türkiye için önemli olan bir konu değil ki.
Sizi etkilemiyor mu?
Hayır, etkilemiyor. Çünkü sonuçta şu anda Türkiye'nin B K'sı önemli olan. Dolar şu anda düşüyor. Türkiye bir şekilde ayakta durmasını bilecektir her zaman da. Arkamız
Nedir bu B K sorunu, nedir bizdeki?
e, yurt dışındaki insanların yapmış olduğu şey, dolarla bizim ne işimiz var? Dolar niye çıkıyor, niye iniyor? Hiç düşündünüz mü?
Ben düşünüyorum, sizi, siz söyleyin.
Mesela sizin için, sizin için ne, niye çıkıyor?
Ya benim düşünce, ben oturup anlatırım o zaman. <laughs> Siz anlatın, halk konuşsun.
Ne?
Niye çıkıyor, niye iniyor mesela?
E, sonuçta Merkez Bankası kimin? Paranın üzerine ne yazıyor? Türkiye Cumhuriyet yazıyor. Baktınız mı hiç? Biz hangi ülkedeyiz?
Baktım tabii ki yani.
Hangi ülkedeyiz şu anda? Türkiye Cumhuriyeti'ndeyiz. Biz sadece demir paranın üzerine Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. Hiç bunu düş biliyor musunuz?
Yani
Ha. Ne oluyor bu sefer? E, Merkez Bankası yıllar önce kurulduğunda orta sadece Türkiye'ye ait, yüzde on dördü Türkiye'ye ait olan bir Merkez Bankası sürekli bir şekilde oynuyorlar bizden beraber. Oynamaya da devam edeceklerdir. Çünkü iki bin, iki bin yirmi üç yılı Türkiye özgürlüğüne kavuşacak.
kim oynuyor?
E, Türkiye kendi değil.
Türkiye özgür bir ülke değil mi?
Şu anda değil.
Niye? Neden?
Değil. yüz yıllık bir anlaşma yapılmış Türkiye ile beraber.
Ne anlaşması?
Şimdi ne anlaşması derken e, şimdi siz hep şu anda olumsuz bir şekilde konuşuyorsunuz.
Ama ben anlatın ifa...
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Ben mi?
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Türkiye'de yaşıyorum.
Nerede?
Türkiye'de yaşıyorum.
Bilmiyor musunuz neler yaşandığını Türkiye'de?
Ben ha, biliyorum hepsini.
E tamam, size de soruyorum işte.
Ben sizi anlamaya çalışıyorum.
Ben anlatıyorum işte size ne olduğunu.
Nasıl bir anlaşma yapıldı yüzyıllık?
Yüzyıllık yapılan Lozan Anlaşması'nı bilmiyor musunuz? Hiçbir şey üretemezsin. İstanbul Boğazı'ndan e, şeyler geçiyor, gemiler geçiyor. Hiçbir şekilde durduramıyorsun bu insanı. Bor madenini çıkaramıyorsun. Hiçbir şekilde müdahale edemiyorsun. Lozan Anlaşması yapıldı. Lozan Anlaşması ile beraber bize her türlü baskıyı uyguladılar. Bir şey daha sorayım ben size. Kutama Savaşı'nı biliyor musunuz? Kutama Savaşı e, Türkiye'de İngilizlerle kazanan Çanakkale Zaferi'nden daha büyük bir zafer. Kutama Savaşı. Ben kırk iki yaşındayım. Bana Kutama Savaşı'nı tarih dersinde öğretmediler. Niye öğretmediler?
Nereden öğrendiniz?
Tayyip Erdoğan geldikten sonra öğrendik her şeyi. Tarih, tarihler ortaya çıktı. Tayyip Erdoğan geldik. Allah onu...
Lozan'ı da mı orada öğrendiniz?
Evet. Ben kırk iki yaşındayım. Kutama Savaşı'nda on yıl oldu öğreneli. Kutama Savaşı'nı niye insanlar öğretmediler? Niye söylemediler? Kutama diye bir savaş oldu. Burada biz başarıya ulaştık. E, Çanakkale'den daha büyük bir savaştı. Niye bunlar bize söylenmedi?
Kim, kime karşı kazandık o savaşı? Ben bilmiyorum, soruyorum.
İngiliz, İngilizlere karşı. Her şeyi biliyorsunuz İngilizlere karşı. Bakın bir şey söyleyeyim ben size. Siyasette e, karşı görüşte olabilirsiniz. Ama biz hep beraber, şu anda ben sizi yeni tanıdım. Bak kameraman arkadaşım var. Ben sizi yeni tanıdım. Şu anda sizin başınıza bir şey gelse size sahip çıkarım ben. Önemli olan Türkiye Cumhuriyeti. Neyin oldu? Doların çıktı, doların, dolar düştü. Şimdi senin iki yüz elli milyonluk araban var, seksen milyonluk araban var, iki yüz elli milyon oluyor, seviniyorsun. Ee, senin elli milyarlık evin var, üç yüz milyar oluyor, seviniyorsun. bir milyarlık evine iki buçuk lira kira istiyorsun, seviniyorsun ama zeytinyağı altmış lira, seksen liraya çıktığı zaman o seviyorsun. Bu nasıl bir mantık?
Yani kimse doların çıkmasına sevinmiyor şimdi.
Doların düşmanı herkes seviniyor. Çünkü bunların para para baronları var.
Ama şimdi şöyle düşünün.
Hı.
E, faiz düşürülünce e, otomatikman dolar kuru çıkacağı zaten belliydi.
Hı. Tamam.
Halk da kendi parası dolar karşısına ezilmesin diye dolara geçiş yaptı.
Hı hı.
Çünkü çok açık bir şekilde faiz düşürüldüğünde e, bunu bilmeyen yok yani.
Şimdi ne? Hı hı.
Cumhurbaşkanı dahil olmak üzere herkes biliyor ki dolar çıkar, çıkacak.
Çünkü e, Cumhurbaşkanı da şöyle bir politika geliştirdiğini söyledi. İhracat yapacağız. E, Çin modeli benzeri bir politika geliştirdiğini söyledi. Dolayısıyla kurun çıkacağını herkes biliyor ve Türk lirasının e, dolar karşısında ezilmemesi için e, dolara geçiş yaptılar. Şimdi burada bir yönlendirme yok mu?
Dolara kim geçiş yaptı?
Bütün herkes geçiş yaptı.
Dolara kim? Bakın dolara Turgut Özal zamanında e, serbest piyasada bir şey yaptı. Daha önce dolarla ilgili anlatıyorum işte ben de size.
Şimdi bu şu, şuradaki ekonomiyi bahsediyorum.
E, daha önce dolar belli bir kurdaydı. Belli bir kur vardı. Turgut Özal geldi serbest piyasaya çıkardı. Serbest piyasa çıktıktan sonra doların fiyatları ama kur, atıyorum faiz düşecek, dolar yukarı çıkacak veya dolar, dolar faiz artacak, dolar aşağı düşecek bir şey yok. Şu anda faiz aşağı düştü. Dolar niye düşüyor?
Çıkıyor ama yine. yedi milyar dolar satıldı.
Düşecek, bu daha düşecek. Daha da düşecek. Bak daha da düşecek. Buna emin olun. Recep Tayyip Erdoğan bu ülkeye gelmiş gelmiş en büyük liderlerden bir tanesidir. Siz ya ne söylerseniz söyleyin. Benim için bu şekilde. Benim için bu şekilde. Çünkü adam herkese karşı meydan okuyor. Bütün dünyaya meydan okuyor bu adam. O şu anda bunun çaresini bulacak, içiniz rahat olsun.
Ya bu çaresini bulmadı mı yoksa bulacak mı?
Buldu, devam edecek. İkinci bir hamlesi var.
Bu politika işleyecek diyorsun.
İkinci bir hamlesi var. Üçüncü bir hamlesi var. Dördüncü bir hamle. Onun, onun hesabını kitabını yaptı o. İçiniz rahat olsun bu konuda. Türkiye Cumhuriyeti Kurtuluş Savaşı'nı, Kurtuluş Savaşı'nda çok mu paramız vardı? Hayır. İnsanlar fakirdi. Bundan on beş sene önce.
O zaman e, ülkemizi kurtarıyorduk. Şimdi neyi kurtarıyoruz?
Şu anda gene ülkeni kurtarıyorsun.
Kimden kurtarıyoruz ya?
Yurt, insanlara karşı, Avrupa'ya karşı.
Ya bizim üretimimiz olsaydı, biz üretmiş olsaydık bizim dolarımız bu şekilde artar.
Bakın şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Bakın bırakın dolar olarak düşünmeyin. Her ikide bir dolar diyorsunuz. Siz Türkiye'de yaşayan bir vatandaşsınız.
Ama sen şimdi borçlanmanı dolarla yaparsan dolarla konuşurum ben.
Anlatıyorum. Anlatıyorum ben sana.
Sen köprü yapıp da geçişini dolarla ve garantiye bağlarsan dolarla konuşmak zorundayız.
Bak şu anda siz şu anda siz e, şey olarak konuşmaya çalışıyorsunuz. Eleştiri yapmaya çalışıyorsunuz. Ben eleştiri yapmıyorum. Ben şu anda ben şu anda size söylediğim şey şu. Diyorum ki benim için ülkemin B K'sı önemli. Yurt dışındaki insanlara karşı Suriye'ye gelmişler. Suriye'de ne işim? Bir saniye.
Şimdi size şu konuda hak veririm. Bakın bak şu konuda hak, bir dakika.
Bir saniye. Ama beni konuşturacaksanız konuşayım.
Ha, bir, yani aynı farklı çemberde dönmeyelim.
Dinliyorum.
Aynı konu özelinde konuşalım.
Hı?
Şu konuda hak verebilirim size.
Siz dolar üzerinden konuşmamı istiyorsunuz.
Hayır. Hayır. Bakın sorumu sorayım.
Dinliyorum. Hı?
Eğer bizim dış borcumuz dolarla olmamış olsaydı ben de dolar kullanmak istemem. Niye dolara geçeyim Türk lirası varken milli değerimiz diyordu ya Recep Tayyip Erdoğan.
Tamam. Tamam. Hı? Tamam.
Ama biz bütün borçlarımızı dolarla yaparsak dolar kuru yükseldikçe otomatikman borcumuz da büyüyor.
Tamam.
İnsanların tek derdi bu.
Ben ekonomist değilim. Bakın ben ekonomist değilim, ekonomiden anlamam. Zamanında paradan sıfırı düşerseler sizin gibi, sizin gibi derken yani gazetecilik yapan insanlar e, İstanbul'da anıracağını söyledi. E, Türk lirasının üstünde sıfırlar düştü, kimse anırmadı. İstanbul'da e, bir sürü olaylar yaptılar iki tane şey için, ağaç için. Ortalığı ayağa kaldı da dolardan daha büyük zarar verdiler bu ülkeye. Kimse sesini çıkarmadı. Suriye'de ne işin var diyorlar. Türkiye'nin şu anda en büyük konusu ne biliyor musun? Türkiye'nin şu anda en büyük konusu Türkiye her tarafa karıştığı için, her tarafa müdahale ettiği için şu anda bize. Bak dolar on sekiz liradan on iki lira. Şu an bugün on iki lira. Yarın yedi liraya kadar düşecek. Bu kaydımı da saklar mısınız, ne yaparsınız bilmiyorum ama yedi liraya kadar düşecek bu dolar. Bunu iyi bilin. Benim fikrimi söylüyorum ben. Ya, ya düşer veya çıkar bilemem.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Ben fikrimi söylüyorum.
Karşılıklı olmasın, teşekkür ediyorum.
Ben fikrimi söylüyorum. Benim fikrim bu şekilde.
Varsa çok kısa alayım.
Allah Recep Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin. Hiç şey söylemiyorum. Dünya lideri o adam.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Buyurun, merhabalar.
Ee, İbrahim ben. Trabzonluyum.
Tamam, ben e, ona cevap değil de böyle dolar üzerinden konuşalım.
Arkadaş, e, hayır, hayır. Türkiye'de ekonomi, döviz, dolar bu beni ilgilendirmez. Döviz çıkıyor, piyasa aldı uçtu gidiyor. E, döviz düşüyor. Piyasa düşüyor mu? Düşmüyor. Benim ne işim var dövizle, dolarla? Dövizin çıkması, dövizin düşmesi beni ilgilendirmez. Konu o değil. Şu anda ben işe girmiş olsam, devlet benden ne istiyor? Sabıka kaydı istiyor benden, değil mi? Şu anda direkt e, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde beş yüz elli tane terör örgütü üyesi var. Demes veriyor. Kardeşim insana sorarlar ki bu devletin tepesindeki sensin. Adli sicil kaydı alıyorsun. Kim veriyor bunu? E sen veriyorsun onu. E oradaki insanlar teröristse bunları görev yapacak olan sensin. Git al. Sen alacaksın onu oradan ya. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı almayacak onu oradan. Sen devlet olarak görevini yapacaksın. Ben solcu bir insan değilim. Bana sorarsan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na bunların artıları var. Zamanı geldiği zaman artı olarak hep dönecekler Ekrem İmamoğlu'na. Ama bu şekilde yürümez. Bu kervan illa bir gün dönecek. Bu ülke kimseye kalmadı. bin dokuz yüz elli dörtte İngiliz iş adamına sordular ki dünyanın en zengin ülkesi neresidir? Türkiye dedi. Tabii insanlar şaşırdı. Neden Türkiye? Ya bin dokuz yüz elli dörtten beri dedi Türkler dedi ülkesini yemeğiyle bitiremiyorlar. Biz bin dokuz yüz elli dörtten beri yiyoruz. Yukarıdan aşağı diyorum. İsmim de İbrahim. Belki de hakkımda olur ya, yayınlanırsa illa
Süleyman Soylu bir tane açıklama yaptı dün. Dedi ki e, bize bunları dedi yaptıran Allah'tır dedi. Bu konuda ne düşünüyorsun? Ne yapsa Allah yaptırıyormuş.
Allah kitabında devleti soymak, devleti çalmak hırsızlık değil mi? Günah değil mi? Haram, haram değil mi? E, biz Müslüman ülkesiyiz. Müslüman ülkesiyiz diye geziyoruz, demes veriyoruz. Ama Müslümanlığın gerektirdiği şekilde yaşamıyoruz. Şu ülkenin yüzde yetmişi faiz yiyor, faiz haramdır. E, faizi kim veriyor bu insanlara? Devlet veriyor. Devleti kim yönetiyor? Onlar yönetiyor. Bu onların bir çöküşüdür. Bu onların bir çöküşüdür. Cenab-ı Allah onlara bir dahaki seçimde oraya gelmeyi nasip etmez inşallah. Eğer ederse vay halimize.
Gayet güzel. Tabii keyifleri güzel. Çıktı mı vatandaş kazanıyor. Evini arabasını satıp dolara yatırıyor, kazanıyor. E düşüyor, ondan sonra bekleyecek ticaret.
Bir başarı olarak görüyor musunuz doların düşüşünü?
Doların düşüşünü hükümet açısından tabii hiç beklenmedik bir operasyon yaparak düşürüldü ama umulur.
Kim yaptı operasyonu?
E, muhakkak hükümet yaptı. Düşmesini mi yükselmesini mi?
Düşmesini.
Ya düşmesini hükümet yaptı belli yani. E tabii yani.
Kim bozdurdu o gece dolarlarını? Kim Türk lirası aldı?
Vallahi ben bozdurmadım.
Kim bozdurdu?
Ben ne bileyim, yanımda değildi ki adamın. E kimin yaptığı önemli değil. Önemli olan bunun bir başarı olarak bir ülkeye bir faydası oldu mu?
Ya oldu işte bak on sekizden.
Çıkıyor yine dolar. Yine çıkıyor.
E tamam. Demek ki bir operasyon daha yapılacak.
Böyle operasyon yapa yapa düşürecek miyiz?
Ya ama hayat, hayat, hayat.
Peki neden dolar çıkıyor habire?
Dolar. Ya bunu bilemeyiz tabii doların neden çıktığını.
Nasıl bilemeyiz canım? Bilebiliriz. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, ekonomik politikasını açıklarken demedi mi? Faizi düşüreceğim, NASA bakacağım demedi mi?
Tamam. Tamam şöyle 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 düşünelim o zaman.
Faiz düşerse dolar kuru çıkar yani.
Eleştiren de birisi olarak konuşuyorum. AK Parti'nin yirmi senelik dönemi içerisinde yapmış olduğu kazanımlara biz alıştık. Çıtayı çok yükseltti. O kazanımlardan biraz geriye gittiğimiz zaman hemen kazak kaldırıyor.
Biraz mı gittik ama? Mesela enflasyon var, insanlar geçinemiyor.
Abi şu an biraz, evet evet biraz gittik. Bu kadar pandemi, bu kadar kriz, bu kadar insanların rahata alışımı, tüketimi, şuyu buyu vesaire, biraz da biz de kendimizi sorgulamamız lazım.
Ama şimdi şunu da söyleyeyim.
Sadece şunu söylüyorum.
Hiçbir tane dünyanın gelişmiş ülkelerinde e, para birimi bu kadar değer kaybetti mi?
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Doğrudur. Doğrudur. Yani her şeyi doğru yaptılar diyemeyiz. Yanlış yaptıkları çok şeyler olabilir. Betona parayı fazla gömdüler. Belki fazla yolsuzluk yapıldı deyilebilir. Çünkü AK Parti'nin etrafında zenginleşen kitlelerin neler olduğunu az çok görüyoruz.
Siz bunları gördüğünüzde ne hissediyorsunuz? Yani bu AK Parti'nin etrafında zenginleşen o kitleyi gördüğünüzde, yolsuzlukların yapıldığını hissettiğinizde, yani bu, bu aşikar gözüküyor.
Evet. Evet.
Ne hissediyorsunuz?
Evet. Vallahi bunlardan memnun değiliz. Şu bir gerçek. Türkiye gibi ülkelerde siyaset para kazanma mekanizmasıdır. O zaman e, hani bir ülke için dediler ya fakirlere yardım etmek için para yolladılar da siyasiler hep öldü. O zaman Türkiye'ye böyle büyük bir para gelecek. Bu çalanlar ölecek.
Bunu ama nasıl bir kabullenilmişlik bu yani?
Başka. Ya böyle Türkiye şart.
Yani hiçbir zaman biz düzgün bir ülke olamayacak mıyız? Yani çalan çırpan dışında kimse gelmeyecek mi bizi yönetmeye?
Biz, biz, biz helalle yetinmeye alışan bir toplum olma kodlarına geri dönersek.
Ee, çok güzel şeyler yaptı diyorsunuz AK Parti. Ama yolsuzluklar da yaptı diyorsunuz.
Evet yaptı. Evet yaptı.
Şimdi seçim olsa yine verir misiniz o yolsuzlukları bilmenize rağmen?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'nde kanunla kurulan partiler var. Siyasi partiler kanunun üstten aşağı değiştirilmesi gerektiği toplumun devamlı tartıştığı bir konu. Siyasetin kaynağı, siyasetin sermayesi, beslendiği noktalar, bunların hepsi tartışılan konular. Hala da tartışılmaya devam ediyor değil mi? Kim besliyor siyaseti? Şimdi düşünün ki bir belediye başkanı aday olacak. E ne yapıyor bu adam? iki trilyon, üç trilyon, beş trilyon borçlanarak bir yerlere para harcıyor. Bunu bilmiyor muyuz? Biliyoruz. E bu parayı kim veriyor? Belli başlı müteahhit, sermayesi olan insanlar veriyor. Ondan sonra o insanlar parayı başının gözünün sadakası için vermiyor. Yarın o imkanlardan istifade etmek için veriyor. Bu böyle yürüyor mu?
Ben bir şey anlamadım ama sorun bu değil. <laughs> Sorun A K P'ye oy verir misiniz, vermez misiniz?
Ben şöyle söyleyeyim. A K P'ye de oy versek, C H P'ye de oy versek, M H P'ye de oy versek bu değişmeyecek. Sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi'nin oval ofisinin nasıl yapıldığını, o katlı binanın nasıl yapıldığını biliyoruz. M H P'nin binasının nasıl yapıldığını biliyoruz. Hani artı onlar, yüzde onlar, Nesrin Baytokları, bilmem kimleri. Yani bu düzen değişmiyor.
O konular o kadar geçti, o kadar daha büyük yolsuzluklar yapış, yapıldı ki beşli çetelerden tutun da Yani her şeye kadar onları çok geçtik ya.
Heh. Ama şimdi Şimdi bakın. Şimdi şimdi AK Parti AK Parti çok üretti, çok kazandırdı, parayı çoğalttı.
Daha güncel konuşalım. Ne üretti?
Dolayısıyla onu çaldığını ya AK Parti betonu şeyle yapmadı, kumla yapmadı.
AK Parti beton yapmaktan başka ne yaptı? Hani üreten çiftçi nerede?
Onu parayla yaptı.
Evet. Sattı sattı yaptı yani.
Bu yollar, betonlar tamam da sattıkları sadece onu karşılamaz, yetmez. AK Parti üretti, yaptı.
Nasıl üretti?
Bak düşünebiliyor musunuz siz?
Hani üretim nerede?
on yedi, on yedi Temmuz, on yedi Temmuz darbe girişimi bu ülkede oluyor.
Üretim olsa dolar bu kadar çıkar mı? on beş Temmuz.
Peşinden on beş Temmuz, özür dilerim. Peşinden bu ülke Suriye'de kaç cephede silahlı mücadelenin içerisine giriyor. Siz bunu e, bir basın mensubu olarak ya ne işi varsa buna Mavi Deniz dediler, Karadeniz dediler, şu dediler, bu dediler.
Ne işi var orada ya? Niye gidiyor ya?
Onu da ayrı bir tartışma konusu ama bunların bunların sadece bir tanesi Anasol hükümeti ve ondan önceki hükümetler döneminde olsaydı bu ülke haritadan silinirdi.
Şunu anladım ben. Evet, oy vereceksiniz. Bu, bu iki bin yirmi birde olanların sadece bir tanesi başka bir ülkede olsaydı e, hükümet üç kere daha kurulmuştu üstüne.
Ben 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 şunu söylüyorum. Bakın, e, o da olabilir, o da doğrudur. O, o da doğrudur.
Yani öyle değil mi?
Ama ama sonuçta şunu söyleyelim.
Bu kadar yolsuzluk, bu kadar ayyuka çıktı.
Vatandaş şunu söylüyor. Ben buna kendim söylemiyorum ama konuştuğum insanlar şunu söylüyorlar. Tayyip Erdoğan yaparsa yapar, yani yine yapacaksa o yapacak. Ancak Tayyip Erdoğan'ın etrafında bir danışman kitlesi mi diyeyim, bir duvar var.
Görmüyor.
Bir danışman kitlesi var, bunlar Danış Tayyip Bey'i engelliyor. O da bu duvarı yıkamıyor. Ama yine yaparsa Tayyip Bey yapacak algısı bu toplumda var. Ha ben buna karşıyım, açık söyleyeyim. Yani ben Tayyip Erdoğan'a oy vermedim. Vermek önümüzdeki seçimlerde de vermeyeceğim. Bunu da söylüyorum. Ama ona oy vermedim diye ha şunu söyleyebilirim. Eğer Millet İttifakı toplumun ekseri kesiminin kabullenebileceği, ağabeylik yapabilecek, yani bu İmamoğlu ya da diğer belediye başkanı değil.
Var mı öyle biri kafanızda?
Şu an öyle biri yok ama bunun şu anki mevcut parti başkanlarından bir tanesi olabilir. Siyaseten yük almış, risk almış, ağabeylik yapabilecek bir masa etrafında C H P'siyle, İYİ Partisi'yle, atıyorum diğer partilerle beraber güzel bir ittifak yapıp koalisyon, güzel bir protokolle halkın karşısına girip böyle bir ittifakla beraber e, buna oy verebileceğimi söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.